Arkadaşlar merhaba. Yargı camiasında skandallar bitmiyor. Artarak devam ediyor. Son yaşanan gelişmeyi size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Silivri cezaevinde tutuklu olan bir iş adamı var. Bu iş adamı Murat Kapki isminde bir iş adamı. Bu isim Ekrem İmamoğlu davasında söz konusu olmuş ve bu konuyla ilgili Silivri cezaevine alınmıştı, tutuklanmıştı. Bu konuyla ilgili son gelişme şu arkadaşlar. A K P cenahından bir avukat, A K P'de de görev almış bir isim. Şu anda da televizyonlarda, özellikle ana akım T V'lerde sıkça gördüğümüz bir isim. İsmi Mücahit Birinci. Özgür Özel yapmış olduğu açıklamada avukat Mücahit Birinci ile ilgili enteresan bir iddia ortaya attı arkadaşlar. Yani yaşanan olay şu arkadaşlar. Mücahit Birinci avukat olarak Murat Kapki'nin yanına gidiyor. Murat Kapki'ye diyor ki Ekrem İmamoğlu dosyasında bulunan kişilerle ilgili yazacağımız iddianameyi onaylamanı istiyoruz. Murat Kapki'nin de cevabı kısaca şu oluyor. Yazmak istediğiniz iddianame iftiralarla dolu olduğu için ben bu iddianameye imza atamam diyor. Aynı zamanda Mücahit Birinci şunu da ilave ediyor. Vereceğimiz iddianameye imzala ve iki milyon doları ver, serbest kal diye ekleme yapıyor. Murat Kapki de diyor ki ben bunu imzalayamam. Mücahit Birinci de diyor ki sen bilirsin diyor. Kalkıyor gidiyor. Tam giderken Murat Kapki diyor ki ne yani diyor, ben bu iddianameyi imzalayamazsam, bu iftiraları atmazsam, bu iki milyon doları da vermezsem diyor serbest kalamayacak mıyım diyor. Seçimini yaptın diyor Mücahit Birinci ve çıkıyor gidiyor. Sonrasında Murat Kapki avukatlar aracılığıyla bu konuyu yazılı bir hale çeviriyor ve bunu yargıya taşıyor arkadaşlar. Davalık oluyor süreç ve bunu Özgür Özel açıklıyor. Şimdi arkadaşlar yargıda bir şeyler oluyor. Yargıda dönen çok usulsüzlük var. Şimdi Mücahit Birinci denen şahıs avukat bu iki milyon doları alacak. Başka kimlerle paylaşacak? Mücahit Birinci'yi, Murat Kapki'yi çıkarmak için. Hem Murat Kapki şunu da ifade ediyor. Diyor ki ya ana akım medyada diyor işte Cem Küçük gibi, Fuat Uğur gibi isimler diyor benim hakkımda sürekli yalan haberler yapıyor diyor. Onları ne yapacağız diyor. Mücahit Birinci de şunu söylüyor. Sen onları bana bırak, ben hallederim diyor. Şimdi arkadaşlar yargıyla ilgili yaşanan inanılmaz gelişmeler var. Dün de bir program yapmıştık. Rezan Epözdemir isminde bir avukatı ele almıştık. Uzun bir yayın olmuştu. Orada detaylı bir şekilde Rezan Epözdemir'i anlatmıştık. Şimdi bugün de karşımıza bu çıkıyor arkadaşlar. Mücahit Birinci çıkıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Yani benim aklıma ilk gelen şey yargı camiası bağırsaklarını temizliyor. Aralarında alenen çıkar sağlama ve çıkarları paylaşma işleri yapan avukatları deşifre ediyorlar ve bunları ortadan kaldırıyorlar ki yargı camiası hem savcılar hem hakimler bir taraftan bu tarz asalaklardan kurtulmak, diğer taraftan da temiz bir sayfa açmak istiyorlar gibi geliyor bana. Benim şahsi fikrim bu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler de bildiğiniz ek bilgiler varsa ve düşüncelerinizi bizlere yazın. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Diğer taraftan Mücahit Birinci'nin yazmış olduğu Murat Kapki'ye yazmış olduğu iddianamede Nedim Şener'in de adı geçiyor. Nedim Şener de buna çok büyük tepki gösteriyor. Diyor ki benim adımı böyle dosyalarda geçiremezsiniz diyor ve küfürlü bir cevap veriyor Mücahit Birinci'ye. Mücahit Birinci de küfürlü bir karşılık veriyor Nedim Şener'e. Şimdi bunların deşifre olması güzel arkadaşlar. Bu milletin hayrına, yargı camiası içinde bir kendini toplama sürecine dönüşebilir bu. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten hem avukatlar hem hakimler hem savcılar büyük baskı altında olabilir arkadaşlar siyasiler tarafından. Çünkü çok güçlü siyasi figürler bu yargı camiasını istedikleri gibi kullanıyorlarmış gibi bir hissiyat var arkadaşlar. Bu pervasız avukat tayfası da bunu bu şekilde ortalığa saçıyorlar arkadaşlar. Ve tabii ki tüm yargı camiasını karalıyorlar. Tabii ki düzgün insanlar vardır. Tabii ki dürüst çalışan hakim ve savcılarımız vardır. Bütün bir yargı camiasını zan altında bırakamazsınız. Bırakmamalılar ve bu tarz adamlar varsa bunların temizlenmesi gerektiğini ben de düşünüyorum. Bir hukuk reformu gerekiyor arkadaşlar sanki. Daha doğrusu bir hukukçu reformu gerekiyor bu ülkeye. Gerçekten temiz olmayan, bu millete hizmet etmeyen yargı mensuplarının temizlenmesi gerekiyor. Bu millete hizmeti esas alan bir camiaya dönmesi gerekiyor tekrar yargı camiası. Bu çok önemli diye düşünüyoruz. Çünkü bir devletin ana omurgası adalettir arkadaşlar. Adaletin iyi sağlanması gerekiyor. Rant için kullanılmaması gerekiyor. Suç olmayan insanları sıkıştırmak için kullanılmaması gerekiyor. Adaletin iyi tesis edilmesi gerekiyor. Umuyoruz bundan sonra tertemiz bir yargı camiasına sahip oluruz tüm unsurlarıyla. Hukuk çok önemli, adalet çok önemli ve bu tarz isimlerin hukuku ve adaleti kötü amaçlarına alet eden bu tarz kişilerin artık bu kurumlar içinde olmaması temennisiyle bu yayını burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi çok önemsiyoruz. Yorumlara yazabilirsiniz. Etkileşimde bulunabiliriz. Lütfen yayınımızı beğenin arkadaşlar. Abone olun. Beğen butonuna basmayı sakın unutmayın. Bizim için değerli. Şu ana kadar vermiş olduğunuz destekler için de çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.